Geride kaldı, evet. Siz yaşadınız tabii o dönemleri, değil mi? Üstelik bir hukuk adamı olarak yaşadınız.
Yaşadım efendim. Evet efendim.
Neler düşünüyordunuz o zaman? Yani bu hukuk ihlalleri karşısında.
Ankaragücü'nün yükselmesi.
Mesela bu bir hukuk ihlali değil mi?
Bugünkü şike meselesi.
Bugünkü şike meselesi de yine öyle.
Spora siyaset karışmamalı. Spora başka herhangi bir şekilde şu veya bu kanaldan müdahale olmamalı.
Sanata da
Ben Fenerbahçeliyim fakat Fenerbahçe 10 yaşından beri Fenerbahçeliyim. Ama buna rağmen eğer haksızlık yapılmışsa, şike yapılmışsa, temiz bir futbol yürütülmemişse elbette ki sorumlular cezalandırılmalıdır. Sizin duygularınız ne yönde olursa olsun.
bu en azından onurlu, sizin gibi onurlu Fenerbahçe taraftarları ve onurlu sporcuları Fenerbahçe'nin gelmiş geçmiş ve şimdi halihazırda top oynayan futbolcularının onuru ve şerefi içinde bunun böyle olması lazım.
Bu da sualde kolay soruldu yani.
Kolay mı?
Kolay. <laughs> Yani çok sporla işim yok ama seyrederim, eskisi kadar değil ama bu biraz çok şey oldu.
Çok sıra dışı bir karardı çünkü.
Sıra dışı bir konu.
Tam anlamıyla böyle
Ondan sonra şeylere geçti, medyaya geçti, tartışması yapıldı filan. O bakımdan
bir cuntanın verebileceği rahatlıkla bu böyle olacak var ya, emir.
evet yani ve Ankaragücü son karar bu.
Maşallah. Çünkü ben de biliyorum bu sorunun doğru cevabını. Çok şaşırdım. Hepimiz çok şaşırmıştık o zaman. Nasıl böyle bir şey olabiliyor?
Evet, çok gerçekten şu biraz da torpil oldu yani. Gerçi köklü bir takım ama şeyle bir noktada emir kumandayla şey yapıldı.
Ama tek adam iktidarı böyle bir şey.
Gene de düşmek hoş bir şey değil tabii.
Neyse o günler geride kaldı.